Maaşınız ne kadar?
Benim maaşım bin üç yüz euro, bin üç yüz bin beş yüz euro.
Asgari ücret seviyesinde maaş alıyorsunuz. Geçiminizi sağlıyor musunuz rahatça?
Rahat yaşıyorum ben, gerçek konuşmak gerekirse.
Türkiye'de olsaydınız asgari ücretle geçinebilir miydiniz?
Ağustos'ta Türkiye'deydim. Türkiye'de zor.
Burada böyle bir gündem yok. Almanya'da sosyal devlet anlayışı var. Bazı kesim çalışıyor. Çalışmayan kesime de devletin katkısı var.
Türkiye'nin gündemi asgari ücret zammı. Almanya'da ise asgari ücretli geçim endişesi taşımıyor. Asgari ücret bölgelere ve çalışma saatine göre değişse de bin beş yüz euro ile iki bin beş yüz euro arasında, yani Türk lirası karşılığı doksan iki bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Türkiye'de çalışanların yarısına yakını asgari ücretliyken bulunduğumuz Almanya'da bu oran yüzde altı civarında. Türkiye'de bugünlerde en önemli gündem maddelerinden biri asgari ücret konusu. Ama Almanya'da böyle bir gündem maddesi yok.
Geçinemedim, ay sonunu getiremedim, bunu ödeyemedim, kirayı nasıl ödeyeceğim derdim yok.
otuz dokuz yaşındaki Mehmet Tekin geçinemediği için Türkiye'den, Antalya'dan Almanya'nın Köln şehrine geldi. yedi ay önce ailesiyle buraya yerleşti. Buradaysa gündeminde ne gıda enflasyonu var ne de asgari ücretin artışı. Çünkü Mehmet Tekin burada nakliye işinden ayda iki bin beş yüz euro kazanıyor.
Benim kiram sekiz yüzdür. Mutfak giderin de olsun olsun beş yüz euro olsun yani. En büyük sebep ekonomik sebep. Ticaret yapıyordum. Burada çalışıyorum ama Türkiye'den daha rahatım. Niye? Çünkü alım gücü çok farklı.
Kirası aldığı asgari ücretin üçte biri kadar. Aynı oran Türkiye için de geçerli olsa kiraların beş bin beş yüz lira seviyesinde olması gerekiyordu. Ancak Türkiye'de ortalama kira asgari ücretin de üstünde. Mehmet Tekin günde sekiz saat çalışıyor. Tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Türkiye'deki asgari ücretliler günde on iki saat çalışıp geçinemiyor. Siz burada merak ediyor musunuz yani mesela enflasyon ne kadar bakıyor musunuz?
Türkiye kadar ilgilenmiyoruz yani. Bu kadar enflasyon var, bu kadar ne oldu, kimse onunla çok ilgilenmiyor yani. <laughs> Öyle bir derdi yok insanların.
Almanya'ya geldikten sonra da daha önce sahip olmadığım bazı imkanlara burada sahip oldum. Artık mesela Antalya'ya gidip güzel bir tatil yapabiliyorum.
Furkan Efsen yirmi dokuz yaşında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. İstanbul'da kısa bir süre çalıştıktan sonra ekonomik nedenlerle Almanya'ya gelip mesleğini burada devam ettiriyor ve İstanbul'daki meslektaşlarından da daha iyi bir gelire sahip. Sadece Furkan Efsen değil, son zamanlarda iyi okullardan mezun, iyi mesleklere sahip birçok genç daha iyi gelire sahip olabilmek için Almanya'nın yolunu tutuyor. Türkiye'de yeni mezun olan meslektaşları gibi asgari ücrete mahkum kalmamak için Almanya'ya yerleşti Furkan Efsen de. Sosyal haklar ve göç hukuku uzmanı olarak çalışıyor.
Asgari ücrete yirmi otuz bin liraya da çalışıyor olabilirdim. E burada da gelirimi aşağı yukarı iki bin beş yüz üç bin euro civarında olarak özetleyebilirim. Her hafta, her ay, bazen her gün Türkiye'den gelen nitelikli C V'sine baktığımız zaman Almanya'ya gelmesi bizi de üzen insanları görüyoruz.